What's going on? Bu başlangıcı mı yoksa şeyi mi anlatıyor? Çözemedim şu an. Ne oluyor lan? Werewolves don't exist. Kurt adamlar gerçek değildir. Aa, bir dakika durun. Çok özür diliyorum. Ben animasyon devam ediyor diye şey yapmıştım. Arkadaşlar bizim burada olaylara yön vermemiz gerekiyor. Hani bizim normalde gidip tütün almamız gerekiyor bir yerden. O yüzden bazı yerlerde bizim müdahale etmemiz gerekiyor. What? Öz. Tamam, her zaman basmamam gerekiyormuş. Onu da anladım. Zaten burada söylüyor oğlum ya. Ayı aktif edebilmek için diyor herhangi bir şeye tıkla bas diyor, olacaktır diyor. Seni anlamadım ama ben. Sana dokunmayacağım. Kediyi korkutmak istemiyorum. Senin ne olduğunu bile anlamadım ben. Şuradaki elemanı gene korkutacağım kızla beraber olsun diye. Güzel. What is that? Okay. Sanırım bunu yapmamalıydım. Ya abi. O eleman beni sürekli görüyor mu yoksa başka mı bir şey var? Pisicik.
Benim hatam. Benim hatam. Allah, yanlış yaptık. Ulan sevenleri ayırdık ya. Başımız belaya girecek. <laughs> Çok, çok enteresan bir oyun ya. Şu eleman bizi vuruyor, o yüzden basmayacağım. Tamam, okey, buraya atlattık. I don't understand. Okey. <laughs> Bunu bilerek yaptım. <laughs> Bu nasıl bir bitiş ya? Çok güzeldi. Çizimleri falan çok hoştu. Hani belirli yerlere tıklayıp belirli yerlere tıklamamamız gerekiyor. Çok güzel ama sonu hani kurt adamlar dolunayda dönüşüyor ya. Aya aşık yani, aya ulaştı bir anda. <laughs>